Merhaba saygıdeğer kitap sevdalıları. Bugün Paulo Coelho tarafından yazılan, Özdemir İnce tarafından çevrilen, Can Sanat Yayınları tarafından yayımlanan Simyacı kitabının 13. bölümüyle karşınızdayım. İyi dinlemeler. Not: dışarıdan gelebilecek ve sizi rahatsız edebilecek her türlü ses için şimdiden özür dilerim. O da piramitlerin yanında bulunanlarla yarışamaz. Atmacaları sessizce yediler. Simyacı bir şişe açıp konuğunun bardağına kırmızı renkte bir sıvı koydu. Şaraptı ve ömrü boyunca hiç içmediği en güzel şaraplardan biri. Ama şarabı şeriat yasaklamıştı. Kötülük dedi simyacı, insanın ağzından giren şeyde değildir. Kötülük oradan çıkandandır. İçince kendini tam anlamıyla iyi hissetmeye başlamıştı delikanlı. Ama simyacı biraz korkutuyordu onu. Çadırdan dışarı çıkıp yıldızları sönükleştiren ay ışığını seyretmeye koyuldular. İç ve keyiflen biraz dedi delikanlının giderek neşelendiğini saptayan simyacı. Savaşa gitmeden bir savaşçı nasıl dinleniyorsa sen de dinlen. Ama unutma ki yüreğin hazinenin bulunduğu yerdedir ve çıktığın yolda keşfettiğin şeyin bir anlamı olması için hazineni mutlaka bulmak zorundasın. Yarın deveni satıp bir at al. Haindir develer. En küçük bir yorgunluk belirtisi göstermeden binlerce fersah yol alırlar ve sonra birden dizüstü çöküp ölürler. Oysa atlar yavaş yavaş yorulur ve sen onlardan neler isteyebileceğini ve ne zaman öleceklerini bilirsin. Ertesi akşam simyacının çadırının önüne bir atla geldi delikanlı. Bir süre sonra simyacı göründü. O da ata binmişti. Sol omuzunda bir şahin vardı. Çölde bana hayatı göster dedi simyacı. Çölde hayatın bulunduğu yeri bulabilen çöldeki hazineleri de keşfedebilir. Ay aydınlığında çölün kumlarında yola koyuldular. Bilmem ki çölde hayatın bulunduğu yeri bulabilecek miyim diye düşündü delikanlı. Henüz çölü tanımıyorum. Bu düşüncesini sönüp dönüp simyacıya açmak istedi ama ondan korkuyordu. Daha önce gökyüzünde atmacaları gördüğü taşlık bölgeye geldiler. Şimdi her şey sessizlik ve rüzgar egemendi. Çölde hayatın işaretlerini çözmeyi beceremiyorum dedi genç adam. Onun var olduğunu biliyorum ama onu bulmayı başaramıyorum. Hayat hayatı çeker diye yanıtladı simyacı ve delikanlı onun ne demek istediğini anladı. Bunun üzerine hemen atının dizginlerini saldı ve at taşların ve kumların arasında kendi bildiğince dört nala ilerlemeye başladı. Simyacı onu sessizce izliyordu. Böylece delikanlının atı yarım saat yol aldı. Artık ikisi de vahanın hurma ağaçlarını göremiyorlardı. Artık yalnızca şu benzersiz ay aydınlığı ve onun gümüş gibi parlattığı kayalar vardı. Birden şimdiye kadar hiç gelmediği bir yerde atının yavaşladığını hissetti delikanlı. Burada hayat var dedi simyacıya. Ben çölün dilini bilmiyorum ama atım hayatın dilini biliyor. Atlarından sessizce indiler. Simyacı hiçbir şey söylemedi. Sessizce ilerleyerek taşlara bakmaya başladı. Birden durdu ve büyük bir dikkatle eğildi.
Taşların arasında bir delik vardı yerde. Simyacı elini deliğe soktu. Sonra omuzuna kadar bütün kolunu. Deliğin içinde bir şey kımıldadı ve simyacının harcadığı çabaya tanıklık eden gözleri, delikanlı yalnızca gözlerini görüyordu onun, kısıldı. Kolu deliğin içinde bulunan bir şeyle boğuşuyor gibiydi. Ve birden delikanlıyı korkutan bir hareketle kolunu çekti simyacı ve hemen ayağa kalktı. Elinde kuyruğundan yakaladığı bir yılan vardı. Delikanlı da sıçradı ama geriye doğru. Yılan çılgınca debeleniyor, çıkardığı sesler ve ıslığı çölün sessizliğinde yankılanıyordu. Bir kobraydı bu ve zehri bir insanı birkaç dakika içinde öldürebilirdi. Zehre dikkat diye düşündü delikanlı ama elini deliğe sokmuş olan simyacıyı çoktan sokmuştu yılan. Buna karşın yüzü son derece sakindi simyacının. Simyacı 200 yaşındadır demişti İngiliz. Çölün yılanlarına karşı nasıl davranması gerektiğini biliyor olmalıydı. Delikanlı arkadaşının atının yanına gittiğini, hilal biçimli uzun kılıcını aldığını, bununla yere bir daire çizdiğini ve sürüngenin birden donup kaldığını gördü. Korkma dedi simyacı, çizginin dışına çıkamaz. Çöldeki hayatı keşfettin. Benim için gerekli olan işaretti. Bu neden bu kadar önemli? Çünkü piramitler çölün ortasındadır. Delikanlı artık piramitler konusunda hiçbir şey duymak istemiyordu. Dün akşamdan bu yana yüreği sıkıntılı ve kederliydi. Hazineyi aramayı sürdürmek aslında Fatima'dan ayrılmak zorunda kalmak demekti. Çölde sana kılavuzluk edeceğim dedi bu sırada simyacı. Ben vahada kalmak istiyorum dedi delikanlı. Fatima ile karşılaştım ve benim için hazineden daha değerli Fatima. Fatima bir çöl kızıdır. Erkeklerin geri dönmek üzere gitmek zorunda olduklarını bilir. O çoktan buldu hazinesini, seni buldu. Şimdi senin de kendi aradığın şeyi bulmanı bekliyor. Peki kalmaya karar verirsem, vaha müşaviri olacaksın. Epeyce koyun ve deve alacak kadar paran var. Fatima ile evleneceksin ve ilk yılı mutlu yaşayacaksınız. Çünkü sevmeyi öğreneceksin ve 50.000 hurma ağacını tek tek tanıyacaksın. Nasıl geliştiklerini göreceksin ve sana dünyanın durmadan değiştiğini gösterecekler. Bir süre sonra işaretleri giderek daha iyi yorumlayacaksın. Çünkü çöl hocaların hocasıdır. İkinci yıl bir hazine vardı diye hatırlayacaksın. İşaretler ısrarla ondan söz etmeye başlayacaklar ve sen bunları görmezden ve duymazdan gelmeye çalışacaksın. Bilgilerini yalnızca vaha ve sakinliğinin iyiliği için kullanacaksın. Reisler bundan dolayı sana minnet duyacak. Develer sana para ve güç taşıyacak. Üçüncü yıl işaretler sana hazinenden ve kişisel menkıbenden söz etmeyi sürdürecek. Gece ve gündüz vahada dolaşıp duracaksın ve Fatima kendisi yüzünden yoluna devam edemediğin için kederli bir kadın olacak. Ama sen onu sevmeyi sürdüreceksin ve o da seni sevecek. Onun senden kalmanı istemediğini hatırlayacaksın. Çünkü çöl kadını kocasının dönüşünü beklemeyi bilir. Bu yüzden ona kızmayacaksın. Ama belki de yoluna devam etmen, Fatima'ya olan aşkına daha çok güvenmen gerektiğini düşünerek çölün kumlarında, hurma ağaçlarının arasında durmadan yürüyeceksin. Çünkü vahada kalma nedenin aslında bir daha geri dönmemek korkundur yalnızca. Ve işte o zaman işaretler sana hazinenin edebiyen toprağa gömülü kaldığını söyleyecekler.
Dördüncü yıl kendilerini dinlemediğin için işaretle yüz çevirecekler sana. Kabile reisleri bu durumu anlayacaklar ve müşavirlik görevinden azledileceksin. Deve sürüleri ve mal mülk sahibi zengin bir tüccar olacaksın o zaman. Ama bundan sonraki günlerini kişisel menkıbeni gerçekleştirmemiş olduğunu ve bunu yapmak için vaktin çoktan geçtiğini düşünerek hurmalıkta ve çölde dolaşıp duracaksın. Aşkın bir erkeğin kendi kişisel menkıbesinin peşinden gitmesine engel olmadığını anlaman gerekiyor. Böyle bir şey söz konusu olduğu zaman bil ki evrenin dilini konuşan aşk değildir bu. Yani gerçek aşk değildir. Simyacı kuma çizdiği çemberi sildi ve kobra hemen uzaklaşıp taşların arasına girdi. Delikanlı her zaman Mekke'ye gitmek istemiş olan billuriye tüccarı ile bir simyacı arayan İngiliz'i düşünüyordu. Çöle güvenen kadını düşünüyordu. Çöl sevmek istediği erkeği bir gün getirmişti ona. Atlarına bindiler. Bu kez delikanlı izliyordu simyacıyı. Rüzgar vahanın gürültüsünü taşıyordu kulaklarına. Delikanlı Fatıma'nın sesini duymaya çalışıyordu. O gün savaş yüzünden kuyuya gitmemişti. Ama geceleyin bir çemberin içinde hareketsiz duran yılana bakarlarken omzunda şahin taşıyan garip süvari aşktan ve hazineden, çöl kadınlarından ve kişisel menkıbesinden söz etmişti. Sizinle geleceğim dedi delikanlı ve birden içinde büyük bir huzur hissetti. Yarın güneşten önce yola çıkacağız. Simyacının tek yanıtı bu cümle oldu. Delikanlı o gece uyuyamadı. Güneş doğmadan önce çadırda kendisiyle birlikte kalan çocuklardan birini uyandırdı ve ondan Fatıma'nın oturduğu yeri göstermesini istedi. Birlikte çıkıp oraya gittiler. Delikanlı çocuğun kılavuzluğuna karşılık ona bir koyun almaya yetecek para verdi. Sonra genç kızın uyuduğu yeri bulmasını, onu uyandırmasını ve dışarıda kendisini beklediğini söylemesini rica etti. Genç Arap kendisine söyleneni yaptı ve buna karşılık bir başka koyun satın almasına yetecek para aldı. Şimdi bizi yalnız bırak dedi çocuğa. Vaha müşavirine yardım ettiği için gurur duyan ve koyun alacak parası olduğu için de mutluluktan uçan çocuk tekrar uyumak üzere çadırına döndü. Fatıma çadırın kapısında göründü. Birlikte hurma ağaçlarının arasından yürüdüler. Delikanlı yaptıklarının geleneğe aykırı olduğunu biliyordu. Ama şimdi bunun hiçbir önemi yoktu. Ben gidiyorum dedi ve geri geleceğimi bilmeni istiyorum. Seni seviyorum çünkü hiçbir şey söyleme diyerek sözünü kesti Fatıma. İnsan sevdiği için sever. Aşkın hiçbir gerekçesi yoktur. Ama gene de yanıtladı delikanlı. Seni seviyorum çünkü bir düş gördüm. Sonra bir krala rastladım. Billuriye sattım. Çölü geçtim. Kabileler savaşa tutuştular ve bir simyacının oturduğu yeri öğrenmek için bir kuyunun yanına geldim. Seni seviyorum çünkü bütün evren sana ulaşmam için işbirliği yaptı. Kucaklaştılar. Bedenleri ilk kez birbirine dokunuyordu.
Geri döneceğim dedi bir kez daha delikanlı. Önceleri çöle baktığım zaman içimde bir arzu duyardım. Şimdi içimde umut olacak. Babam bir gün gitti ama daha sonra anneme geri döndü ve ne zaman gitse geri dönüyor. Bundan başka bir şey konuşmadılar. Hurmalıkta biraz yürüdüler. Delikanlı genç kızı çadırının kapısına kadar götürdü. Baban annene nasıl dönüyorsa ben de geri döneceğim dedi ona. Fatıma'nın gözlerine yaş dolduğunu fark etti. Ağlıyor musun? Ben bir çöl kadınıyım diye yanıtladı yüzünün ifadesini değiştirerek. Ama her şeyden önce bir kadınım ben. Fatıma çadırına girdi. Kısa bir süre sonra güneş doğacaktı. Güneş doğunca yıllardır yapmaya alıştığı şeyleri yapmak için dışarı çıkacaktı. Ama her şey değişmişti. Delikanlı vahadan ayrılmıştı. Vaha daha düne kadar taşıdığı anlamı yitirmişti. Gezginlerin uzun bir yolculuktan sonra ulaşınca mutlu oldukları 50.000 hurma ağaçlı, 300 kuyulu vaha değildi artık burası. Vaha bugünden sonra boş bir mekan olacaktı onun için. Bugünden sonra çöl vahadan daha çok önem kazanacaktı. Hazinesini ararken delikanlının kendisine hangi yıldızı kılavuz seçtiğini düşünerek ve çöle bakarak vakit geçirecekti. Delikanlı delikanlıya rüzgarlar öpücükler gönderiyor ve rüzgarın onun yüzüne dokunacağını ve ona kendisinin hayatta olduğunu, düşlerin ve hazinelerin peşinde yoluna devam eden cesur bir erkeği bekleyen bir kadın gibi onu beklediğini ona söyleyeceğini umuyordu. Bugünden sonra çöl bir tek şeyin simgesi olacaktı. Onun dönüş umudunun. Arkada bıraktığın şeyleri düşünme dedi simyacı atlarıyla çölün kumlarında ilerlerken. Her şey evrenin ruhuna kazınmıştır ve ebediyen orada kalacaktır. İnsanlar gitmekten çok geri dönüşü hayal ediyorlar dedi çölün sessizliğine yeniden alışmış olan delikanlı. Bulduğun şey saf maddeden yapılmışsa hiçbir zaman çürümeyecektir ve oraya bir gün geri döneceksin. Bir yıldız patlaması gibi bir anlık ışıktan başka bir şey değilse o zaman geri dönüşünde hiçbir şey bulamayacaksın. Gene de en azından bir ışık patlaması görmüş olacaksın. Yalnızca bu bile yaşamış olmanın zahmetine değer. Adam simya diliyle konuşuyordu ama yol arkadaşının Fatıma'yı ima ettiğini biliyordu delikanlı. İnsanın geride bırakmış olduklarını düşünmemesi olanaksızdı. Çöl hemen hemen hiç değişmeyen görünümüyle sürekli olarak düşlerle besleniyordu. Hurma ağaçları, kuyular ve sevdiği kadının yüzü delikanlının gözünün önünden gitmiyordu. İngiliz ve laboratuvarı bir hoca olan ama bunu bilmeyen deveci de gözünün önünden gitmiyordu. Belki de simyacı hiç aşık olmamıştır diye düşündü. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.